Evet, Esen Yayınları 10. sınıf konu özetli soru bankası sayfa 356'dan i'li sorular yapalım bakalım. Birinci soru i üzeri 4n artı 1 diyor. 4n artı 1'deki n'i bilmiyoruz. Bilmemiz de gerekmiyor. Neden? Çünkü i'nin 4'ün katı olan kuvvetlerinde neydi sonuç? Hep 1'di değil mi? İ üzeri 4n, i üzeri 4, mesela i üzeri 4 neydi? 1'di. İ üzeri 8 neydi? 1'di. 4'ün katı olduğunda hep 1'di. Eğer üstte çok büyük bir sayı varsa i üzeri 200 ne yapıyorduk? Son iki basamağa bakıyorduk. Çift 0, 4'ün katıysa yine 1'dir diyorduk. İşte i üzeri 1984. Ne yapıyorduk? Son iki basamağa bakıyorduk. 4'ün katıysa sayı tamamen 4'ün katıdır. Yine 1'dir diyorduk. Aynı mantık. Burada n'in ne olduğunu bilmene gerek yok. Düşünsene. İ üzeri 4n artı 1. Sonuçta i üzeri 4n çarpı i üzeri 1'dir. Çünkü çarpmada tabanlar aynısı üstler toplanır. İ üzeri 4n çarpı i üzeri, bu i'nin noktası karışması çarpıyla, i üzeri 4n çarpı i üzeri 1'dir. I üzeri 4n. N ne olursa olsun 4n 4'ün katı olduğundan, üst 4'ün katı olduğunda daima 1'di. Burası 1 ise cevap i üzeri 1'dir. Aynı şekilde i üzeri 8n artı 2. Düşünelim. İ üzeri 8n artı 2. İ üzeri 8n çarpı i karedir. 8n, n ne olursa olsun 8 4'ün katı olduğundan 8n de 4'ün katıdır. 4'ün katında 1 olacağından çarpmada bir etkisiz. Yine burası i kare çıkacaktır. Böyle sorularda hiç böyle uzun uzun yapmamıza gerek yok. Eğer buradaki n'li ifadeler 4'ün katıysa direkt görmezden geliyoruz. 8n'i görmezden geliyoruz. 12n de 4'ün katı görmezden geliyoruz. Ne kaldı soruda? İ üzeri 1, i üzeri 2 ve i küp. Mantığın ne olduğunu anlattım. Çünkü buralar 1 olduğundan etkisiz oluyor. Görmezden gelebilirsiniz. İ üzeri 1 i, i kare eksi 1, i küp de eksi i'ydi. Artı i eksi i'yi götürdü ve cevap eksi 1 oldu. İkinci soruya bakalım. Evet. Ne var burada? 6n var. Bu sefer 6n var, 2n var. Bunlar 4'ün katı olmayabilir. Değil mi? N1 ise 6 4'ün katı değildir. İşte 3 ise 3 kere 6 18 4'ün katı değildir. Bu sefer ne yapacağız? Mutlaka soruda bir güzellik vardır diyoruz. Düşünelim bakalım şimdi. Üslü ifadelerde x üzeri m bölü x üzeri n gördüğümüzde ne yapıyoruz? Tabanları aynıysa üstleri çıkartıyorduk. Aynı mantık, tabanlarım aynı i. Üstleri çıkartalım, bölme işlemi. 6n artı 2'den kimi çıkartacağım? 2n eksi 1'i eksi 2n eksi 1 ne olur? Eksi 2n artı 1 olur değil mi? Dikkatli olalım. Eksi parantez içerisinde 2n eksi 1 eksi 1'e eksi artı yaptı. Şimdi ne olacak? 6n'den 2n çıkarsa 4n kalır. İ üzeri 4n artı 1 artı artı 2 artı 1 daha da 3. Şimdi ne yapacağız? Artık i üzeri 4n geldi. 4'ün katlarında 1 olduğunu biliyorduk ve bunu görmezden geliyorduk. İ üzeri 4n 1 olduğu için I küp diyorduk. I küp de eksi i'dir diyorduk. Soru 3. Bakalım sorumuza. Yine hep ne var? N'li ifadeler hep nedir? 4'ün katı. Çünkü 4n 4'ün katı, 8n 4'ün katı, 12n 4'ün katı. Görmezden geliyorum, görmezden geliyorum, görmezden geliyorum. İ üzeri eksi 2 artı i üzeri eksi 3 bölü i üzeri eksi 4. İ'nin kuvvetleri eksi olduğunda ne yapıyorduk? Derste yapmıştık. Ne diyorduk? Modumuz 4 olduğundan bir defa 4 ilave ediyorduk eksileri artı yapmak için. Bir defa 4 ilave edip artıya çeviriyorduk. Bu daha büyük bir eksi ifade olsa önce 4'e bölüp kalanı alıyorduk. Kalana eksi koyup bir daha bir kere 4 ilave ediyorduk. Derste yapmıştık bunlardan. Şimdi eksi 2 artı 4 artı 2, eksi 3 artı 4 artı 1. Burası zaten i üzeri 0. Ne oldu? İ kare artı i üzeri 1 i, i üzeri 0 1. İ kare de eksi 1'dir. Cevabımız eksi 1 artı i. Yani i eksi 1. Dördüncü soru. Evet. Buna bakalım. Yine bakıyoruz. N'li ifadeler 4'ün katı olma garantisi yok değil mi bu sefer yine? N 4'ün katı olmayabilir, 5n 4'ün katı olmayabilir, 9n 4'ün katı olmayabilir. Burada ne yaparız? Düşünün bakalım. Nasıl ki x bölü n artı y bölü n görsen paydaları eşitse ortak paydayı alıyorsun değil mi? Ortak payda altında olan bir şeyi de parçalayabilirsin. Yani x artı y bölü n'i x bölü n artı y bölü n şeklinde yazabilirsin bu şekilde. Bunu da parçalayalım aynı şekilde. Bir böyle yazalım. İ üzeri n artı 2 bölü i üzeri 9n eksi 2 artı bir de şöyle yazalım. İ üzeri 5n artı 1 bölü i üzeri 9n eksi 2. Bu şekilde parçaladık. Şimdi ne yapalım? Kesirlerde bölme işlemi olduğunda ne yapıyorduk? Tabanları aynısı üstleri çıkartıyorduk. Çıkartalım bakalım. Şunu yukarı eksi olarak getireceğiz. İ üzeri n artı 2 eksi parantezli yazmam lazım. Neyse açık açık yazayım. Direkt geçebilirdim aslında. Yani direkt eksi dağıtıp eksi 9n artı 2 yazabilirim. Neyse yazalım hadi. Artı i üzeri 5n artı 1 eksi 9n eksi 2. Ne yapıyorum? Eksiyi dağıtıyorum. Dikkat. Eksi 9n artı 2. Sonra eksi 9n artı 2. İşlemlerimizi yapalım. Ne oldu? N eksi 9n i üzeri eksi 8n oldu. Artı 2 artı 2 artı 4 artı 5n'den 9n çıktı. İ üzeri eksi 4n 1 2 daha da 3. Nerede 3? Yanlış yazmayalım. Yukarıda değil mi? Evet. Şöyle.
Tekrar söyleyelim. 5n eksi 9n eksi 4n nedir? Artı 3. Evet. Şimdi ne yapacağız? Yine n'li ifadelerimize bakıyoruz. 4'ün katı. 4'ün katı olduğunda eksi 8n eksi de olsa 4'ün katı. Görmezden gelebilirim. 4 de 4'ün katı görmezden gelebilirim. Burada bir şey kalmadı. İ üzeri 0. Artı. Eksi 4'ni görmezden gelebilirim. İ küp. İ üzeri 0 nedir? 1. İ küp nedir? Eksi i'dir. Ve son sorumuz. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bu dördüncü soruda i üzeri n parantezini alıp burayı 4'e düşürebiliriz. İşlemimiz buradan yine devam edebilir. Yani yukarıyı i üzeri n parantezini alarak da ikinci yoldan yapabiliriz. 5'i de halledelim bakalım. 5 daha kolay. Neden daha kolay? Dikkatli ol. Zor gibi gözüküyor. 4n tamam da 3n 7n ne yapacağız? Ne yapabilirsin? Şimdi yukarı bunu bölme olduğundan çıkartma olarak değil mi? Üstleri çıkartma olarak yukarı çıkartabiliriz. İster komple yapalım. Komple yapayım isterseniz. Şurası madem çarpma, üstleri toplayayım. Değil mi? Çarpmada tabanlar aynıysa üstler toplanır. İ üzeri 4n artı 1 artı 3n artı 4. Ne yapacak? Bu da yukarı çıkarma olarak eksi olarak çıkacak. Ne olur? Ne olur? 4n, 3n, 7n artı 5. Eksiyi dağıtıyoruz. Eksi 7n eksi 2. Süper. Her soruda bir güzellik muhakkak vardır diyoruz. İ küp, i küp de eksi i. Yani bu sorular aslında farklı sorular değil. Bu sorular kafanızı çalıştırmanız gereken sorular. Çünkü eğer biz size sayılı olanları gösterdiysek i üzeri 156'da, i üzeri 124'te ne yapıyorsan aynı mantığı n'lilerde yapacaksın. N'li ifade eğer 4'ün katıysa görmezden geleceksin. Çünkü i üzeri 4'ün katı 1'dir zaten. Ama 4'ün katı değilse de mutlaka soruda bir güzellik oluyor. Ya çarpma yaparak üstleri topluyoruz ya bölmedeki tabanda, paydadaki i üzeriyi yukarı eksi olarak çıkartıyoruz. Yine onun sonucunda 4'ün katı bir şey çıkıyor muhakkak. Bir güzellik oluyor ve işlemimiz sürüyor. Dikkatli olun. Sorular zor değil.